Doktor yollayın lütfen.
E Serap Hanım ne doktoruydunuz bir kez daha tekrarlar mısınız?
Beyin cerrahi. Şimdi haklıyken özür dileyeceğim de eşimden.
Hı hı. Ya size.
Doktor Cüneyt psikiyatr. Şu anda bizi dinliyor. Az önce şu anda araç kitinden de onu duyabiliyorum. Şu anda köprüde. Ondan çok özür diliyorum. Messenger adresini gizliden hemşirelerden bulduğum için. Tekrardan Tekrardan bütün hemşirelere dağıtmış çünkü. Tekrardan özür diliyorum. O Messenger adresine yanlışlıkla farklı bir isimle onun Messenger'ına girip bir aydır benimle koyu bir muhabbet ettiği için. Ve tekrardan özür diliyorum. Şu anda aptal gibi köprüden karşı tarafa geçiyor. Carrefour'da onu bekleyecek bir bayan olmadığı için. Ve tekrardan özür diliyorum. Kendisine artık yatacak bir yer bulması için. Yeter mi Cüneyt'ciğim?
Oh yüce tanrım.
Evet, e, çünkü Carrefour'daki bayan şu anda evine doğru gidiyor. Yani evimize doğru gidiyor ve ben şu anda evime doğru gidip çocukların karnını doyuracağım. Sen de Carrefour'dan geri dönersin. Gelirken de artık bilemiyorum yatacak bir yer alırsın kendine. Çok çok özür diliyorum bunlar için.
Messenger'dan hemşirelerle mi yazışıyordu?
Valla bütün hastanedeki bütün hemşirelere dağıtmış. Aynı hastanede görev yapıyoruz. Tabii aralarında çok güzel konuşan hemşireler de var bana. Onlardan bir tanesi Messenger adresini getirdi. Onun haberi yoktu tabii. Ben de o Messenger adresine başka bir Messenger adresi alıp girdim. Bir aydır da benimle çok güzel konuşuyor. Yani on yıldır evliyiz. on yıldır duymadığım sözleri bir aydır duydum. Benim başka bir hastanede hemşire olduğumu biliyor.
Of.
<laughs> Ben de bugün ona randevu verdim. Zaten bu şekilde ona söylemeyi düşünüyordum. Çünkü o senin bir tiryakinden de aynı şekilde ama hiç katılmadık tabii telefona. Ee, bu şekilde söylemeyi düşünüyordum. Çok da iyi bir zamanlama oldu. Öyle. <laughs> Şu anda köprüde. Herhalde geri döner artık.
Yani umarım. <laughs> Ya benim bu işte bir alakam var mı bilmiyorum ama kendimi o kadar kötü hissettim ki şu an. Yani inanamazsınız.
Hayır, senin bu işle alakan yok. Sen bugüne özel çok güzel bir konu seçmişsin. <laughs> O yüzden çok teşekkür ediyorum sana.
Ah.
Hatta e, bu işle alakan yoksa eğer yarın akşam seni çay içmeye de davet edebilirim. Artık özgür bir bayanım. <laughs>
Ozan Konak'la Evreka.
Cap can neşeli, pozitif, kıpır kıpır ve sımsıcak.
w w w nokta bir baba indi nokta net.